Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya 2. Lig'de, lige beklentilerin oldukça gerisinde başlayan iki ekip karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Nürnberg, deplasman ekibi Hannover'i ağırlıyor. Ev sahibi ilk hafta maçından mağlubiyet ile ayrıldı ve hiç iyi görünmedi. Deplasman ekibi Hannover ise evinde galibiyet alamadan sahadan ayrıldı. Ki ekipte de dikkatimi çeken nokta savunmada çok açık vermeleri oldu. Bu maçta da aynı hatalar tekrarlanırsa ben rahatlıkla 3 gol izleyeceğimizi düşünüyorum. Vams, tahmin 2.5 üst oran 1.58.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.